Merhabalar. Bugün biraz podcast çekmeye karar verdim. Hem daha rahat oluyor bir sürü kamerayla falan uğraşmaktansa. Hem de biraz daha gizemli oluyor galiba. Konumuz yazılım ve mutluluk. Yani şimdi şu an öyle bir çağda yaşıyoruz ki herkes yazılımcı olmak istiyor ve yani bazı insanlar şunu diyor: hocam ben yazılımcı olmak istiyorum. Hayattaki tek amacım bu. Başka bir amacım yok. Ya bu bana samimi gelmiyor. Tamam, çünkü insan doğasındaki tek amacı yazılımcı olmak olamaz. Yani insan milyonlarca yıllık bir evrimden gelen bir varlık. Yani bu arkadaş 1000 yıl önce doğsaydı, iyi ki 1000 yıl önce doğmamış yani. Hani iyi ki bu çağda yaşıyor, yoksa demek ki çok mutsuz olacaktı. İnsanların aslında temel amaçları hayatta mutlu olmak olabilir, huzurlu olmak olabilir, yalnız olmak olabilir, zengin olmak olabilir, kültürlü, birikimli birisi olmak olabilir. İşte sevdikleriyle beraber yaşamak olabilir. Olabilir ama yazılımcılık bir amaç olamaz. O belki bir araçtır. Anlatabiliyor muyum? Ya da yani ikincil bir amaçtır. Şimdi bunun farkına varalım. Neden yazılımcı olmak? Ya bir de şu, mesela şunun farkındayız değil mi? Son 5 yılda yazılım puanları sürekli arttı. Bilgisayar mühendisliği. Ya bu neydi? Neyi söylüyor bize? Yani demek ki insanlarda böyle bir trend var her zaman. Ben hatırlıyorum ortaokuldayken en popüler bölüm tekstil mühendisiydi. Ve herkes tekstil seçerdi. En yüksek bölümler oydu. Liseye geldiğim zaman endüstri mühendisliği bölümü en yüksek sıraya aldı. Ben işte üniversiteye girdiğim yıllarda elektronik en yüksekti. İşte sonra 2010'larda falan inşaat en yüksek olmaya başladı. Değil mi? Şu anda da yazılım. Bunun aslında direkt ekonomiyle bir ilişkisi var. Hatta 2015'lerde de tıp, değil mi? Şu aralarda tıp en yüksek. Yavaş yavaş o da artık bilgisayar yerini bırakıyor. Şimdi ben mesela 4 sene önce bir fuara katıldım Erzurum'da ve orada Erzurum Fen Lisesi, ben de Erzurum Fen Lisesi mezunuyum. Öğrencine denk geldim. Ben meraktan sordum hangi bölümü okuyacaksınız? Dediler ki tıp okuyacağız. Dedim hepiniz mi? Herkes. Yani şaşırdım. Çünkü ben Fen Lisesi'ndeyken bizim dönemde belki birkaç kişi tıp okumuştur yani. Hani bir ya da iki kişi tıp okumuştur 100 kişi arasından, 96 kişi arasından. Şimdi öyle bir hale gelmiş ki mesela 4 sene önce herkes tıp okumak istiyor. Neden? Garanti meslek, şu bu şey. Ya biz şurada şunu kaçırıyoruz galiba. Hayatta zenginlik sadece maddi zenginlik anlıyoruz. Aslında hayatta işte huzursal zenginlik, ailesel zenginlik yani gibi şeyler de var. Ya bunları hiç, ya manevi zenginlik kaybetmiş durumdayız. Yani çok kötü bir çağdayız aslında şu anda. Çok kötü bir dönemden geçiyoruz. Ya insanlar çok materyalist olmuş durumdalar.
Ve ben bunu öğrencilerimle sık sık tartışıyorum. Yani anlamıyorlar da yani. Hani üzülerek söylüyorum, anlamıyorlar. Yani çünkü ben inandıramıyorum bazen ya da bu öğrencileri. Bazen ben çok olmuştur yani daha yüksek bir maaşlı işi bırakıp ya da kabul etmeyip daha düşük maaşlı çalıştığım çok zamanlar oldu. Kendi hayatıma baktığım zaman da benim en mutlu olduğum zaman Amerika'daki son bir ayımdı. Cebimde bir 20 dolarım vardı Amerika'daki son bir ayımda. Sadece bir 20 dolarım vardı. Çünkü 2 ay önceden bitmişti projenin bütçesi ve biraz son 2 ayı kendi cebimden yemiştim. Ve son bir ayı da bir arkadaşımın, yani bir ayda böyle bitirince bir ayda Amerika'da böyle gezeyim diye arkadaşımın evinde kalmıştım Jane. Ve onun bir şişme yatağı vardı. Onda yatıyordum ve 20 dolar vardı. Hayatımın en güzel, en fakir ama en mutlu anıydı. Çünkü bir aylık bir boşluktaydım. Yani hayatımda benim çalışmadığım böyle bir aylık boşluklar yoktur. Hep bir yerden çıkıp başka bir yere girmişimdir. Kafam rahattı, parasızdım ama ya inanın ki en huzurlu zamanımdı. <clears throat> Bunu ben kendi hayatımdan örnek vererek söylüyorum. Hiç çekinmeden. Ama bugün öğrenciler işte 1000 lira bir yer daha fazla veriyor. Daha kötü bir şirkete geçebiliyorlar. Yani fakirlikten bu kadar korkmamak lazım. Yani belli yani aç değilseniz, açıkta değilseniz tamam yani bazı riskleri gençken alabilmelisiniz. Korkmamalısınız. Bazı yollara girebilmelisiniz. Yani mesela çünkü bizde şöyle bir şey var. Yani biz şunu anlamakta zorlanıyoruz. Ya Türkiye'de hiçbir aile tamam çocuğunu zaten sokakta bırakmaz. Tamam hani siz bir yıl tamam hadi ailenizin yanında idare edebilirsiniz. 5 yıl idare edebilirsiniz. Bunda yani utanılacak, eziklenecek bir şey yok. Amerika değil. Amerika'da 18 yaşına gelen çocuk evden dışarı atılıyor. Tamam git bul. Ben işte Amerika'dan dönerken mezun olup bir tane genç bir çocuk delikanlı sağ olsun kabinde bavuluma yardım etti. Oturduk işte konuştuk. Dedim nereye gidiyorsun? Hindistan'a gidiyorum dedi. Dedim daha önce gittim mi? Hayır. Liseyi bitirmiş, bir yıl ara verecek. Ara vermiş üniversite girmeden önce. Ve dünyayı gezecek. Arkadaşlarının yanına gidecek. Hindistan'a çalışacak. Cebinde de bir 20 dolar var. Arkadaşa karşılayacak onu. Yani hikaye budur. Yani bu çocuğu imrendim. Yani o çocuk benim okuttuğum bütün öğrencilerden daha vizyoner bir çocuk. Yani ben de dahil buna, ben de dahilim ya da benim arkadaşlarım. Bizde böyle bir vizyon yoktu. Anlatabiliyor muyum? Bir yıl kaybetmeyeyim diye, yani bir yıl kaybetmeyeyim, ÖSS bir daha çalışayım, mezuna kalmak, şudur budur. Hayatınız kayboluyor. Yani hayata körsünüz aslında bir noktada. Benim mesela bazı yakın olduğum öğrenciler var böyle. Gezdirmişimdir, yurt dışına gitmişimizdir. İşte bazen otellerde kalmışızdır, bazı şeylere gitmişizdir. Yani ben şunu çok duydum mesela öğrencilerden. Hocam ben yani gözümü açtınız. Ben hayatı görmemişim. Anlatabiliyor muyum? Üniversite sınavında başarısız mı oldunuz? Bir yılı boşa alın. Kötü bir üniversiteye mi gitme durumunuz var? Gitmeyin.
Bir yıl dünyayı gezin. Yani param yok hocam. Türkiye gezin. Ona da param yok. Yani bunu parasız yapan insanlar var. Bisikletle tamam, ben geçen Antalya'da Olimpos'taydım. Adamlar ta şeyden gelmişler. Bisiklet süre süre Belçika'dan gelmişler. Yani spor yapın diyoruz öğrencilere. Hocam param yok. Niye? Spor salonuna üye olacak param yok. Ya arkadaşlar bakın. Şu anda o kadar şanslı bir zamandasınız ki farkında değilsiniz gerçekten zenginliklerin. Ben Erzurum'dayken bir tane pota vardı şehirde. Ziraat Fakültesi Atatürk Üniversitesi'ndeki. Ya ben Erzurum'da tamam evden 3 kilometre oraya gider, basket oynar, 3 kilometre sonra geri gelirdik. Belki 4 kilometre. Ya şimdi Türkiye'nin her yerinde, her şehrinde potalar dolu. Halı sahalar dolu ve bunlar bedava. Yani diyorsun arkadaş git orada oyna. Hocam ayakkabım şey değil. Nike, Jordan değil. Yani bahaneler bahaneler. Tamam yani şu an yani yeni jenerasyon çok bolluk içerisinde yaşıyor ekonomik anlamda. Yani şu an kriz gibi gözüküyor ama bu 2001 krizini biz gördük. 2008'i gördük. Ona göre hala daha iyi durumdayız. Yani şu an kötü durumda olmamıza rağmen. Yani o zamanlara göre çok daha iyi. Yani gerçekten şanslı dönemlerdeyiz. Çünkü bizim zamanımızda yani Boğaziçi mezunu, ODTÜ mezunu adamlar bile iş bulmakta zorlanabiliyordu. Şu anda öyle bir durum yok. Şu anda hello, hello I'm from Turkey diye İngilizce biliyor kabul ediliyor. Hello World programını yazan da programlamacı kabul ediyor. Şu anda çok bol zamanlar içerisinde yaşıyoruz. Ekonomik anlamda. Ha, sosyal açıdan zayıf zamanlardayız. Ona katılırım. Yani bizim zamanımızın gençliğinde sosyal hüviyetler, özgürlükler daha yüksekti. O yüzden biz daha şanslıyız ama iş açısından biraz daha şanssızsınız ekonomik açıdan. Yine de yani şöyle bir şansınız var. Ya YouTube inanılmaz bir üniversite. Dünyanın en iyi üniversitesi YouTube bence şu anda. Üniversite kazanamadınız mı? Bir yıl YouTube'a çalışın. Ya boş verin havuz problemlerini, coğrafyayı, işte alkan alkenleri, biyolojideki işte bilmem ne, o pseudo canlıları, küçük amipleri falan boş verin ya. Ya bakın neye ilgiliyseniz bir yıl buna çalışın. YouTube'dan. Ya bak ne güzel hikayeler var. Şu Storybox var. Aşçılığın anlatanlar var. Ressamlığı anlatanlar var. Marangozluğu. Ya herhangi bir şey olabilirsiniz ya şu anda. Bu bizim zamanımızda yoktu arkadaşlar. Ben kodları yani reverse engineering yaparak öğreniyordum. HTML'i ben reverse engineering'le öğrendim. JavaScript reverse engineering kitabı yoktu bizim zamanımızda bunların.
Yani 90'larda ben kendi kendime öğrendim ortaokulda. Oyun kodlarını açıp öğrenmeye çalışıyordum. Dergilerdeki kodları, açıklaması olmayan kodları biz yazar öğrenmeye çalışıyorduk programlamayı. Şu anda 100.000 tane tutorial var. Ve 4 senelik mezunlarımız var bizim. Bakıyorum GitHub'ları boş. Hiçbir şey yapmamışlar. Yani burada ben o zaman zaten bakın bunu siz kendiniz kandırırsınız ancak. Yani ben mesela farkındayım ya, bu adam bilgisayar mühendisi değil. İsteği de yok. Merakı da yok. Yani merak etmemiş. Yani bir tane şöyle bir şey yapayım kendi kendime. Yapmamış yani. Ama sektör o kadar kötü ki şu anda. Yani hani dediğim gibi ya programa bilmeyen programcı olarak işe girebilirsiniz. Yani şu durumda girin. Yani girebiliyorsanız girin. Ama dediğim gibi önce kendi içinizdeki şeyi keşfetmeniz lazım. Ben neyim? Kimim ben? İkigai derler yani Japonlar buna. Yani ben ikigai şu üç kümenin kesişimidir. Neyi iyi yapıyorum? Neyden para kazanıyorum? Ne beni mutlu ediyor? Yani bu sizi mutlu eden, para kazandığınız ve iyi yaptığınız şey bir iş varsa, bir hobiniz, o sizin ikigai'nizdir. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla yazılım çoğusu için aslında ikigai değil. Çünkü bir, iyi yapamıyorsun. Şimdi Square'in CTO'su var işte, adam 30 yıllık yazılım mühendisi. Bu adam bir de böyle gönüllü bir yazılım okulu açıyor. Tonlarca insan eğitiyor falan. Adamın şöyle bir sözü var. Yani şunu diyor. Diyor ki ya bir toplumdaki insanın en fazla %30'u yazılımcı olabilecek yatkınlığa sahiptir bakın. %30'u diyor. Yani şimdi bunu fark etmemiz lazım bir kere. Yani o %30'un içerisinde misin? Değilsen belki başka daha güzel yeteneklerin var. Onlara odaklan. Ya ben mesela bunu çoğu öğrencimde görüyorum. Yani adamın daha iyi yetenekleri var başka alanlarda. Ama yazılımcıya tutturmuşlar. Çünkü sabah akşam yazılımcı olun. Yazılımcı olmazsanız beş para etmezsiniz. Yani gibi insanlar var. Sahte peygamberler diyorum. Ya bir kere bir çocuğa yani şunu demesi lazım. Ben gerçekten bunu istiyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Yani gerçekten buna ilgim var mı? Çünkü yani herhangi bir iş, ilginiz olmadan iyi yapma şansınız yok. Merakınız olmadan herhangi bir işi iyi yapma şansınız yok. Evet, burada bitirirken üniversite sınavından sonra düşünün yani ne yapmak istediğinizi. Çünkü 1-2 sene de bekleyebilirsiniz doğru işi bulmak için. Hani tonlarca hikayeler var. Adam 40 yaşında yaptı, sevdiği işi buluyor. 30 yaşında buluyor. 60 yaşında buluyor. Geçen bir ressam hikayesini okuyorum. 75 yaşında ressamlığa başlıyor. 78 yaşında ilk tablolarını satıyor.
Yüksek paralara. Başka bir şey okuyorum. Adam birisi bir sanatçı. Adam 73 yaşında şöyle diyor ki 70 yaşıma kadar yaptığım eserlerin hepsi çöp. Değersiz. Yani ben bu işi yapmayı, bu sanatı böyle vazo seramikle ilgili bir iş yapıyor. Diyor son 3 senede öğrendim diyor. Yani 70 senedir uğraşıyor işte. İşte 60 senedir neyse. Yani son 3 senede yaptıklarım kayda değer diyor. Yani ondan yani bu şey vizyondan da çıkın, dar görüşlü. Yani ben 30 yaşıma kadar ne yaptım yaptım, 25 yaşıma kadar ne yaptım yaptım. Hayır, hayat uzun bir şey. Sevdiğin işi yaparsan 80-90 yaşına kadar da yaparsın. Tamam mı? Burada bitiriyorum. Sorularınız olursa aşağıya yorum yazabilirsiniz. İyi akşamlar.